Herkese merhaba. Bugün takvim yapraklarının biraz dışına çıkıp ruhumuz için bambaşka bir iklimi, manevi bir mevsimi, yani üç ayları konuşacağız. Bu dönemin neden bu kadar özel olduğunu, hayatımıza ne gibi derinlikler katabileceğini gelin hep birlikte anlamaya çalışalım. Şimdi üç aylar dediğimizde aklınıza sadece ard arda gelen üç ay gelmesin. Kaynaklarımız bunu çok güzel bir benzetmeyle anlatıyor. Adeta bir çiftçinin döngüsü gibi. Tıpkı toprağın hazırlanıp ekildiği, sonra özenle sulanıp nihayetinde hasat edildiği bir mevsim gibi düşünün. İşte bu dönemde ruhumuzun ekildiği, niyetle sulandığı ve manevi meyvelerini topladığı çok özel bir mevsim. Bakın, yol haritamız aslında çok basit ve net. Üç adımımız var. İlk adım Recep ayıyla atılıyor. Burası kalbimize niyet tohumlarını ektiğimiz ekim zamanı. Sonra Şaban geliyor, ektiğimiz bu tohumları samimiyetle ve dualarla beslediğimiz sulama dönemi ve en sonunda Ramazan. İşte o bütün emeklerimizin meyvesini, rahmeti ve affı topladığımız o bereketli hasat mevsimi. O zaman hadi bu yolculuğun ilk adımıyla başlayalım. Recep ayı her şeyin temeli. Tıpkı bir çiftçinin ekim yapmadan önce tarlayı sürmesi, taşlardan, yabani otlardan temizlemesi gibi bu ayda kalbimizi manevi ekime hazırlama zamanı. Ne de olsa tohumun yeşermesi için toprağın verimli olması lazım, değil mi?
Tamam, güzel. Kalbi hazırlayacağız ama bu manevi ekime nereden başlamak gerekiyor? Bu soru çok ama çok önemli çünkü cevabı her şeyin başladığı o temel noktada gizli.
İşte İmam Gazali'nin o müthiş sözü bize yolu gösteriyor. Uyarı çok net. Eğer kalp, yani bizim manevi tarlamız, kin, haset, kibir gibi manevi kirlerle doluysa ektiğimiz tohumlar, yani yaptığımız ibadetler maalesef meyve vermez. Kök salamaz. Demek ki her şey ama her şey o içsel arınmayla başlıyor. Ve işte üç ayların bütün anlamı bu cümlede özetleniyor aslında. Bu dönem tam da o kalp temizliği için bize sunulmuş ilahi bir fırsat. Sanki bize deniyor ki işte sana zaman, işte sana imkan. Haydi şimdi kalbini hazırlama vakti. Toprağı hazırladık, niyet, tohumlarımızı ektik diyelim. E şimdi ne lazım? Tabii ki su, can suyu. İşte Şaban ayı tam olarak bu sulama dönemi. Ektiğimiz o güzel niyetlerin yeşermesi, filizlenmesi için gereken manevi suyu verme zamanı. Peki nedir bu can suyu? Bu ekinleri neyle sulayacağız? İşte Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin bu sözü o suyun ne olduğunu bize fısıldıyor. Samimi bir niyet. Yaptığımız her işin, her duanın, her tövbenin arkasındaki o saf, o içten yöneliş. İşte ekinlerimizi besleyen ve rahmet kapılarını sonuna kadar açan anahtar tam olarak bu.
Ve geldik yolculuğun zirvesine, o beklenen ana, Ramazan. Kalbi hazırladık, tohumları ektik ve samimiyetle suladık. Artık hasat zamanı. Bütün çabaların, bütün emeklerin, bütün duaların karşılığını görme vakti.
Ama bu hasat sadece bir son değil, adeta bir dönüşüm anı. Rahmetin sağanak sağanak yağdığı, affın kapılarının sonuna kadar açıldığı, içtenlikle yapılan en küçük amellerin bile devasa sonuçlar doğurduğu o büyülü an. Yani samimi çabalarımızın nihayet karşılık bulduğu o derinlikli zaman. Peki tüm bunlar bizim için ne anlama geliyor? Bütün bu sürecin bize söylediği çok önemli bir şey var. Bu manevi mevsimde bizler seyirci değiliz. Değişimin anahtarı aslında tam da bizim ellerimizde. Bazen kendimize bakarız ve yeterince iyi değilim, heybemde pek bir şey yok diye düşünebiliriz. Bu çok doğal, çok insani bir his. Ama unutmayın, asıl mesele nicelik değil, niteliktir. Bütün bir ömrün pişmanlığını içinde taşıyan tek bir samimi tövbe anı, kalbin en derinliklerinden kopup gelen, içinde zerre kadar gösteriş olmayan bir yakarış.
Veya pişmanlıkla, umutla dökülen sadece bir damla gözyaşı.
İşte bu küçücük ama samimiyetle dolu anlar var ya, dağlar gibi görünen günahları eritebilir, hatta kaderimizin akışını bile değiştirebilir. Umut her zaman var. Ve şimdi asıl soru size geliyor. Bu bereketli mevsim kapıdayken, bu ilahi fırsat önünüzde dururken, siz, evet siz, kalbinizin tarlasına hangi tohumları ekmeyi düşünüyorsunuz? Bu sorunun cevabını da sizin vicdanınıza bırakıyorum.